Merhaba arkadaşlar. Yine bir dağın eteğine geldik. Yine güzel bir bölgedeyiz. Hemen şu dağları ve şu güzelim manzarayı önce bir göstereyim arkadaşlar. Bu dağın eteğinde güzel bir dere yatağı var arkadaşlar. Bu dere yatağında çok güzel işaretli kayalar var. Onları siz arkadaşlarla paylaşmak istiyorum. Şu dere yatağının alt tarafından başlayalım. Yukarı doğru çıkmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar, karşıda bir kaya var. Üstünde el işlemesi var arkadaşlar. Biraz da şu ön tarafına bakalım. Bakın. Çok güzel bir el işçiliği var. Hemen kayanın üst sağ tarafında da çok güzel yerler var. Biliyorsunuz arkadaşlar, Anadolu'da yıllarca binlerce kavim yaşamış. Bu gibi yerlerde her kavimden bir eser vardır. Tabi eserlerini kayalar üstüne işlemişler. Bu kayalara bir şeyler saklamışlar. Bunları birlikte bakalım, gezelim. Ufak da olsa bir e, izlerini bulabilir miyiz? Çok güzel bir bölge. Bir dere yatağı ama yukarı çıkabilir miyiz? Hemen şuradan deneyelim bakalım. Evet, şuradan bir çıkalım. Ee, bu da kayamızın üstü arkadaşlar. Hemen üstünde bir koltuk işareti gibi. Buna da iki tane giriş yapmış gibiler arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir kaya ve üstünde bir oturak. Şöyle bakarsanız daha net gözükür. Bu oturağa şöyle çıkalım. Baktığınız zaman arkadaşlar hemen şu karşı kayayı gösteriyor.
Bakalım bu oturak taşın gösterdiği kayada bir şeyler var mı? Bakın arkadaşlar, şurası oturak taşımız. Ve burada oturduğun zaman baktığın yer şu karşı kaya. Gidelim bakalım. Buralarda neler bulabiliriz? Çok güzel bir yer. Önce üstüne bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu gibi yerlerin işaretleri genelde üstlerinde olur. Üstüne bakıp sonra alt taraflarında bir şeyler var mı? Bakalım. Evet. Kayamızın üstü ve tam uçlara geldim arkadaşlar. Burası uçurum bölümü. Şu ilk çıktığımız yerde arkadaşlar sanki bir oda altı gibi. Bakın hemen şurası. Tabi zamanla buralar e, bitmiş arkadaşlar. Kar, kış, yaz, kış derken yağmur, çamur buralar binlerce yıl önce yapılan yerler. Tabii ki görüntüleri yavaş yavaş kaybolmaya yüz tutmuş. Şuradan geçebilirsek bu kayanın ön tarafını da göstermek istiyorum. Arkadaşlar biraz rüzgar var. Bu rüzgardan dolayı sesim biraz pürüzlü gelirse kusura bakmayın. Burada bir yıkıntı olmuş. Hemen buradan aşağı inebilir miyiz? Şuradan atlayalım. Evet, burası da kayamızın, kayamızın ön yüzü. Bakalım alt taraflarında bir kasa, bir giriş veyahut da bir müjdelik gibi bir şey var mı? Birlikte bakalım.
Evet, hemen şuradan aşağı inelim. Tabii arkadaşlar burada çeşitli girişler var. Bakın hemen şu alt tarafına girmeye çalışmışlar. Ne kadar gösterebilirim bilemiyorum ama şöyle bir giriş var. Evet, hemen buralardan da çıkmaya çalışalım. Buralar da bazen çok tehlikeli olabiliyor arkadaşlar. Bakın hemen üstünde çeşitli işaretler var. Şuradan bir atlayabilirsek. Evet. Ve bu ön yüzüne bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok değişik bir kaya türü. Ve bir derenin ağzında üç dört tane girişi var arkadaşlar. En büyük girişi de şurası. En son şu anda baktığımız yer. Ve bir giriş de şurada var. Tabii arkadaşlar bunlar zamanla açılmıştır. Bu gibi yerler dönem soygunu yemiştir. Buraları böyle rahat bırakmazlar. İlle de bir zarar veren çıkmıştır. Ne yazık ki böyle yerler bu kadar dağın yamacında kapalı gizli yerlerde olduğu halde yine de zarar görüyorlar arkadaşlar. Tabi yazık oluyor bu gibi yerlere. Evet, etrafında bir göstereyim. Çok da güzel bir manzarası var. Bugün de arkadaşlar hava gerçekten soğuk.
Ve yine dağlara çıktık. Soğuk olduğu halde bir şeyler göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın hemen burada bir kayamız var. Kayanın da altını örmüşler sanki. Bir girişi kapatmaya çalışmışlar gibi. Şöyle göstermeye çalışayım. Şurası bir girişi kapatma yeri olabilir arkadaşlar. Hemen üstlerine bakalım. Evet arkadaşlar. Ve buradan ayrılmak zorundayım arkadaşlar. Gerçekten şu anda hava eksi beş derece. Ve bir önce şu videomu bitirip gitmek istiyorum. Elim kameraya yapıştı sanki. Arkadaşlar dediğim gibi taş videolara destek olursanız bu gibi videolar gelecektir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.